Evet arkadaşlar. <clears throat> Pardon. Tekrar bir alalım. Evet arkadaşlar. Bugün bir kıyafetçide çalışacağız galiba. Oyun hakkında hiçbir şey bilmiyorum. Neyse. Bu oynadığımız oyun galiba Customer Support'un yapımcısıyla aynı. <clears throat> O yüzden bilmiyorum ya. Girelim biz direkt oyunumuza. Başlayalım o zaman. Ah, sonunda. Vardiya diyorum. Şey yaptığımız hani teneffüs bitti gibi şey. Mesai mi bitti? Mesai bitti. Yok. Neyse ya. Tamamdır. Şimdi ne yapacağım? Şu anda biz burada çalışıyoruz. Hiçbir müşteri gelmiyor gibi gözüküyor. O zaman görevlerimi yapayım. Sweep the floor with the broom. Tamam. Yerleri temizleyeceğiz. Klasik. Klasik var. Heh, yokmuş. Evet. Çok hızlıyım. Bir sorun mu var? Çok hızlıyım. Hop hop. Başka nerede var? Abi koşmak yok oyunda ya. Hop bitti. Tamamdır. Müşteri için bekleyeceğim. Hadi bekleyelim. Aa, bir müşteri geliyor gibi gözüküyor. Aha, biri geliyor. Bekleyin, hemen böyle biz karşılayalım. Merhaba beyefendi. Beyefendi. Beyefendi, tipiniz neden yok? Bu bin bi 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 bu bu. Konuşamadım arkadaşlar. Hoş geldiniz. Nasıl yardımcı olabilirim? Evet. Test işte giydiğimiz yerler var ya. Oo, ben onunla mı uğraşacağım anlatmaya. Bunları denemek istiyorum dedi. Nerede giyebilirim dedi. Ha, solunuzda koridorun sonunda. Koridorun aşağısında. Çok güzel. Uzun sürmez. Tabii. Take your time herhalde istediğiniz kadar demek, bilmiyorum.
Hayır demiyormuşuz. Pick up skeleton ha, yerdeki kıyafetleri şeylere koyacağız. Askılara koyacağız. Hemen koyalım. Hop. Abi ne olmuş olabilir ki yani? İndirim savaşçıları gibi bir şey mi oldu anlamadım. Şimdi counter ne demek ya? Burası gibi bir şey ama ben bunun işte Türkçesini bilmiyorum bunun. Neyse. Bir müşteri daha geliyor gibi gözüküyor. Abi her müşteri geldiğinde benim adam böyle diyecek mi yani? Bu adam neden bu kadar uzun? Değişik bir adam. Çok değişik. Allah Allah. Neden bu kadar değişik ya? Bekle bekle geleceğim. Merhaba efendim, nasıl yardımcı olabilirim? Bunları almadan önce deneyebilir miyim? Tabii. Sizin solunuzda giyinme odaları. Teşekkür ederim. Sonra teşekkür ederimden sonrasını tıkandım beyler. Ay, bekleyelim. Burada bekleyeceğiz yine. Counter. <laughs> Allah'ım. Yine aynısını diyor. Bir müşteri geliyor gibi gözüküyor. Neden bunu belirtiyorsun? Ben görebiliyorum. Keisoh mu geliyor lan? Jack Black mi Keisoh mu geliyor? Tamam, Keisoh geldi. Keisoh geldi. Messi suratlı Keisoh geldi. Hey, senin için ne yapabilirim? Sadece birkaç şey almak için shirt. <laughs> Ah, üzgünüm. Maalesef 5x large'e kadar var. O. Keiso'la dalga geçmişler maalesef. <laughs> Sir, özür dilerim, gelin. Sir, Keiso beyefendi. Keiso beyefendi, nereye gidiyorsunuz? Beyefendi, Keiso. Hayır. Oğlum bu ne lan? Keiso. Lütfen. Lütfen. Gitme Keiso. Keiso. Keiso gitti beyler. Üzüldüm adamcağız. Yine bekliyoruz müşteri için.
Lan tamam, biliyoruz biliyoruz. Vallahi çıldıracağım ya. Görebiliyorum görebiliyorum. Deli midir nedir lan bu adam? Aa, çıldıracağım he. Bir kere dersin anlarım. Beş kere manyak mısın oğlum sen? Aa. Aha geldim. Nasıl yardımcı olabilirim? Merhaba. Hey. Şey giyinme odası var mı? Evet, seni solunda. Harika. Hızlı olurum. Bu arada hakikaten bu adamlar ne yapıyor? Dressing room'daki adamlar. Orada ben 4 tane falan görmüştüm dressing room. Bakalım kaç tane varmış. 3 tane dressing room var. Kaç kişi var? Bir. Ay, çok korktum. Hey. Heyman. Nasıl gidiyor? Kardeşim arıyor. Çok değil ya. Vardiyamı bitirmek üzereyim. Güzel. Evde olursun yani. Evet. Hiç gün bir güncelleme var mı funerallerle? Funeral'le bilmiyorum. Evet. Bu neden aradığımda bu sebep ya Allah. Pardon arkadaşlar. Okuyamayınca böyle okuyamadım ya. Pardon, biraz sinirlendim. Funeral ne demek bilmiyorum. Sana anlatırım şeyi, detayları. Bir şey olmuş herhalde. Bir güncelleme gelmiş. Adamlar funeral. He. Katil varmış herhalde, anlamadım. Hiç fingerprint yokmuş. Şey, parmak izi. DNA yokmuş. DNA mı? Aman. Güzel kaçtı. Temiz kaçtı diyor adam. Ah, bu çok kötü. Apparently ne demek lan? Ha, Keytech Store. Aa, bundan sonra Keytech Store kapanmış. Anladım. Keytech Store yani Customer'daki oyun. Aa, o katil. Bize mi gelecek? Ailesi nasıl? Aa, çok kötü diyor. Çok kötü dostum. Bu kötü dostum. Evet. Neyse. Çalışmam lazım. Evde olurum. Güzel. Bay bay.
Keytech'teki adam, yani Customer Support'taki adam biz mi öldüren adam da ben konuşamadım. Bekleyin, tekrar anlatacağım. Şimdi Keytech'teki adamın adam, neyse arkadaşlar, ben alt yazıyla koyarım onu. Yani altı falan koyarım. Ne dedim, anlatmaya çalıştığım şeyi konuşamadım. Aa, iki tane. Bu sefer müşteri geliyor. Wow demedi. Allah'ım şükürler olsun. Yo. Şey aç, neredeler falan dedi. Yok, aç dedi direkt. Üzgünüm. Birini aç dedi. Birini aç diyor. Full mü? Hepsi full mü? Sormadım. O bir tanesini aç. Açamam. Sadece sen yapabilirsin. Birini dışarı at. Benim problemim değil. Bu böyle wow. Burası çok kötü. Ben sadece neyse, sen işe yaramazsın. Anyway, no thanks to you. Yine de giriyoruz. Sana teşekkür etmiyorum. Falan dedi. Oha oğlum. Orası full falan, full falansa oraya 6 kişi girdi kardeşim. Nasıl yani, küfür ediyor arkadaşlar. Backroom burası. Tamam. Şunu alalım. Buraya hemen böyle götüreceğiz hepsini. Oh, sonunda bitti. Şimdi sonunda kapatma zamanı. Bütün görevlerim bitti. Ama hiç şu 5 kişi hala giyinme odasına çıkmadı. Bir şey yanlış. Onları bir şey yapmam lazım. Bakmam falan lazım. Bak, gelelim müziğe girdi şimdilik. Girmesin. Ölmüş biri. Biri ölmüş. İkincisi de ölmüş. Üçüncüsü de ölmüş. Aman tanrım. Hepsi ölmüş. Ne yapmam lazım? Ben olsam 1911 aramaya çalışırsam Customer Support'taki gibi bence adam benim hattıma girecek. Ya da adam beni arkamdan öldürecek. O yüzden ben saklanacağım. Aynen. Hemen şöyle saklanalım.
Evet, dediğim gibi öyle oldu. Katil yakınlardaymış. Bu da katil. Nerede saklanıyorsun? Bütün odaları kontrol edelim. 1-1 dedi herhalde en son. Hadi ölü numarası yapsak acaba beni. Bu benim kaçmam için bir şansım var. Hadi beyler, hadi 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 hadi. Beyler koşun. Kapatmış. Aa, bunu duydum. Hayır. Aa! Aa! İkinci, birinci, yani birinci son falan yapacağım. Şimdi hemen yapalım. Dress room, dressing closetleri şimdi şey yapacaktık. Buradakinde şey yapacağım. Aa, herkes ölmüş. Ana. Aman tanrım. Hepsi ölmüş. Ne yapmam lazım? Şimdi kanla 1 911 arayacağız. Telefonumuz yanındaymış. O yüzden. Şimdi bakalım ne olacak. Ben gideceğiz daha orada telefon var ya, öyle arayacağız. Nasıl yardımcı olabilirim? Bir ölü bedenler var. Şeydeyim. Bir kıyafet mağazasındayım. Hey. Ne? Beni duyamıyorsun. Hey, merhaba. Dedim size. Özür dilerim polis memuru. Bir yanlış anlaşılma. Çocuklarım şaka araması yapıyordu. Şaka araması diyorum. Ne? Hayır. Yardım göndermeye gerek yok. Ben onlarla şey yaparım. Konuşurum. Tamamdır, siz de. Hayır. Oha. Oha. Sen de kimsin? En güzel. Öleceğim beyler. Geliyor. Evet arkadaşlar. Dediğim gibi bu böyle bir şansımız varmış. Yani 911 arasak bile böyle yapmamız gerekecekmiş yani. O yüzden çok da bir şey geçmedi. Siz bize böyle saldıracak galiba.
Hayır. Oha beyler, kurtulduk lan. Nasıl ama? Nasıl kurtulduk oğlum biz? Abi bak, mantığını anlamadım. Ah, Allah'ıma şükür. Polis geldi. Onu yakalayacaklar. Sadece onlara gitmem lazım. Onu ben yapmadım. Ben yapmadım. Oha lan. Beyler, good ending mi bu? Bu da bad ending. Bizi yakaladılar. Bizim bir suçumuz yok. Evet, yani birinci sonda böyleydi arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Lütfen beğenmeyi unutmayın. Lütfen. Hadi baba.